Arkadaşlar selam, ne yapıyorsunuz? Ben biraz hastayım. Arada burnumu çekersem kusura bakmayın bu videoda. Kargolarım gelmişti, onları size bir göstereyim dedim. Ne aldım, ne ettim. Gezer'den şöyle bir tane yağmur çizmesi aldım. Burada çünkü hava yağmurlu olduğu zaman bayağı yağıyor yani. Yağıyor da yağıyor. Böyle bir yağmur çizmem yoktu. Ayakkabılarım mahvoluyor yoksa. Böyle bazen sahile falan gidiyoruz. Böyle içi peluş. Aslında çok basit bir model yani. Şöyle kahverengi. Çok yumuşak değil ama yine de peluş. 40 numara aldım ben çünkü bunlar genelde soğuk tutuyor. Yani tuttuğunuzda bile buz gibi. İçine böyle kalın yün çorapla falan giymek lazım sıcak tutması için. Ondan sonra Trendyol Milla'ya geliyoruz şimdi. Trendyol Milla'dan birkaç bir şey aldım. Şöyle fitilli bir tane pijama takımı aldım. Bu üstü. Bu small almışım bunu. Altı da böyle. Dedim ya kışlık pijamam çok yok benim. Şöyle alt üst bir takım. Ayakları da böyle. Yine bir tane takım şöyle sabahlıklı. Bu da yine pijama gibi ama evde de giyebilirsiniz. Şöyle bir tane de askılı elbisesi var. Bir de size dedim ya kalp sabahlık almıştım diye. O da geldi şöyle güzel bayağı pofidik bir şey. Bunu medium aldım. Biraz böyle salaş dursun, bol dursun. Seviyorum ben sabahlıkları. Bu üstümdeki de medium. Büyük beden alıyorum genelde onları. Bu da böyle güzel bir sabahlık. Şimdi bunları bir yıkarız. Ondan sonra üstümde gösteririm ben size. Çünkü burada bana olmayacak bir şey yok. Şunu bir etiketlerini koparayım. Direncim kırıldı yılbaşında falan da dışarı çıktık ya. Üşüttüm mü ne yaptım bilmiyorum. Ay ben bir hastayım 3 gündür. Böyle çok kötü öksürük, boğazımda böyle bir gıcık gibi tozlar var gibi burada. Ondan sonra burnumun içi yanıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Gözlerim yaşarıyor. Gözlerimi açamıyorum falan. 3 gündür pert durumdayım. İlaç verdi doktor, onları kullanıyorum, vitamin falan. Ama bu aralar salgın var. Instagram'da falan da görüyorum çünkü herkes öyle anladığım kadarıyla. Neyse Ikea'dan da birkaç bir şey geldi. Onları da göstereyim size. Şöyle 2 tane mum almıştım. Aslında yılbaşından önce aldım ama yetişmedi. Bir tanesi şöyle tarçınlı. Zaten çok güzel tarçın kokuyor. Şöyle sehpanın üstüne koymak için, yani orada yakmak için aldım. Bu da zencefilli.
Ya kış kokusu aldım işte. Biri tarçınlı, biri zencefilli. Yakarken böyle koku da verir diye 25 saat kalıcılardan aldım. Bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle bir tepsi. Bu normalde kahvaltı, yatağa kahvaltı getirmek için oluyor ya onlardan ama ben bunu bilgisayar için aldım çünkü artık boynum ağrıyor. Şöyle koltukta genelde edit yapıyorum ben. Şunu şöyle alıp buraya koyar. Bence gayet güzel, boyu falan da iyi. Ayakları kapanıyor ya. Şunu şöyle köşeye koyunca da sehpa gibi oluyor. Çok hoşuma gitti bak. Buraya böyle çay kahve de koyabilirsin kolçağına. Şimdi ben bu aldıklarımızı yerleştireyim. Aldıklarımı makineye atayım. Şu salonu birlikte toparlarız. Yılbaşı ağacını da bugün kaldıracağız. Sonra birlikteyiz yine. Amazon yurt dışından almıştım. Hem de bayağı kaliteli.
Farklı duaları biriciklerine verir. Ve onlar kayısı. Yavrular yuvalarına insin. Sana et yoksa
Ben size Cihan'ın aldığı bilekliği göstermedim. Bakın. Şunları şöyle direkt içine asabilirim.
sen başarısızsın.
Var. Bu sene bunları asmadım. Şu kabın içine koyayım. Simleri dökülüyor çünkü. Tamam, bunları bantlayacağız zaten. Bunun içine koymayacağım.
Arkadaşlar, saatime kılıf almıştım. Bir de telefon kabı şöyle şey MagSafe oluyor ya, ondan aldım. Bir deneyelim bakalım olacak mı? Mıknatısı bayağı güçlü. Yani fena olmadı. Sence? Küçük mü?
O ne ya? Sen Miroğlu musun? Sen delikanlı mısın ya?
Niye ya? Çok
Sen şehir eşkıyası mısın? O ne ya?
şık kıyafetiyle daha güzel oldu.
Yo, güzel olmuş ya.
Olmuş mu? Çok iyi mıknatısı ya. 10 saatte açılıyor.
Ama bakayım mesela hırsız gelse
<laughs>
böyle alıp gidebiliyor mu? Alamıyor. Çıkmıyor. Ben zannettim ki mıknatıs açınca çıkıyor ama.
Alanların altında yorumları gördüm. Bunu görüp böyle ay ne kadar çizik çizik falan demişler. Arkadaşlar jelatini var bunun ya. Pes yani, cahil misiniz ya? <laughs> Aa bak. Tertemiz, görüyor musun? Sen o jelatini çıkarmazsan tabii çizik çizik görürsün. Satıcı keşke yazsaymış onları yorum olarak. Bir tane tripod aldım. MagSafe böyle mıknatısı tutması için şeffaf bir tane kap gerekiyordu. O yüzden en ucuzundan aldım. Yani bunu evde kullanacağım. Dışarısı için almadım ben bunu. Bana böyle mıknatısı yapıştırıyorsun, tutuyor telefonu. O yüzden pahalı bir şey almama gerek yok.
Biri bunun
Ya evet, bu da uygun fiyatlı.
tam bir garibansın ya.
Yo, gayet de güzel bir kap bence.
Ben oraya fasulye koydum, fasulye kaynatıyorum. Sen burada neyle uğraşıyorsun ya? Çıldırırsın ya.
Yemek yapmak senin görevin.
Ben işi bırakıyorum abi, ben gidiyorum.
Bakın bakalım nasıl oldu, beğendiniz mi? Vallahi sehpanın içindekilerden çok sıkıldım. O yüzden boşalttım. Bir süre böyle kalsın. Bulabilirsem böyle beyaz şunun gibi. Normalde bunlar duruyordu içinde ama şimdi bunu alırsam da bunun içi boş kalacak. Testinin içi. Şöyle sapsade beyaz çiçekler bulursam onun içine koyacağım. Bunu açtım. Burası zaten aynı. Yönünü değiştirdik sadece. İşte bu bilgisayarım için aldığım şey var. Başı ağacı kalktı zaten, buradaydı biliyorsunuz.
<laughs> Belgesel izlememiz peki. Şuraların tozunu aldık zaten. Koltuğun üstünü şöyle ki Merkür olmasa evet açık bırakırım. Ben de çok sevmiyorum böyle koltuğu kaplamayı ama malum kedimiz var. Merkür öyle çok sorunlu, problemli bir kedi değil ama yine de korumaya çalışıyorum biraz. Böyle fitil desenli koltuklar olur ya, ona benzedi biraz. Burada bir tane yuvarlak şey vardı, onu kaldırdım. Şu kablolar da kötü gözüküyor, onu bir düzelteceğim. Şöyle şu alanda açık, bayağı güzel. Böyle. Tabii o arabayı alınca da burası böyle boş kaldı. Şöyle. Şöyle bir tane puf vardı. Merkür bazen yatıyor, onu koyduk buraya. Merkür'ün mama kapları şöyle köşede. Merkür burada. Annesini yesin ya. Annesini yesin. Oh, oh, oh. Aldım, kendime geldim. Sesim farklı geliyor mu? Yani benim sesim tanınacak kadar çok yakın değiliz hala ama sesim farklı geliyor gibi hissediyorum. Pijamaları giydim, yeni aldıklarım kurutmadan çıktı. Çoraplarımı giyiyorum. <laughs> Bunları da çok seviyorum ya. Seneler önce Penti'den almıştım. Biraz ahı gitti, vahı kaldı ama çok seviyorum. Bunlardan yine araştıracağım, bulursam alacağım. Çünkü hep elim buna gidiyor. Bir başka bir tane daha var ineklisi, bir de bu pembe var. Şimdi saçlarımızı tarayıp kurutacağız. Vallahi şekillendirmeye halim yok. Yani bakarız, bilmiyorum. Belki o düzleştirme tarağı var ya, onunla tararız. Hala saç açıcı alamadım. Böyle haşır huşur tarıyorum. Online'dan söyleyelim bu akşam ya. Benim gidip alacağım yok çünkü. Yani Göcek'te Watsons var aslında ama daha işte malum benim hastalıktan dolayı bir yere de çıkmadık. İşte büyük şehirden gelip böyle küçük şehirde de bazı aradığım şeyler olmuyor değil. İstanbul'da adım başı hastane ve gerçekten doktorları da nasıl diyeyim size, imkanları da çok iyi yani, ambulansı olsun, cihazları olsun. Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani, abartmıyorum. Allah korusun başımıza bir şey gelirse işte ondan korkuyorum hani. Çok fazla imkan olmadığı için tek korktuğum nokta bu. Bir de aslında İstanbul'da evet depremden kaçtık yani, o kalabalıktan kaçtık ama sadece depremden değil de depremden çok korkuyorum ben. Ama burası da bir deprem bölgesi. Yani Fethiye fay hattı oldukça büyük olan bir yer. Fethiye'ye 40 dakika uzaklıktayız. Dalaman'ın da zemini çok iyi değil bu arada ama şöyle ki 2-3 katlı evler en azından İstanbul'a nazaran. Hep bahçeli yani, kaçış yerin var en azından ya da hani üst katlar, biz 3. katta oturuyoruz, çatı var üstümüzde. O yüzden de biraz içim rahat.
İnşallah ileride olur da hani buralardan böyle arsa bir şey alabilirsek. Prefabrik bir ev istiyorum aslında. Beton yığını değil de prefabrik istiyorum arkadaşlar. Ve müstakil inşallah bir evimiz olur. <laughs> Çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Buraya gelip de böyle siteye, apartmana çok hani apartmanda bir daire almak istemiyorum mesela. Yani öyle bir hayalim yok. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Ya bu video biraz enerjisi olmuş olabilir. Ama bir yandan böyle hani video çekerken de kendimi iyi hissediyorum. Dedim çekeyim. Ama tabii bilemiyorum. Sizin enerjinizi de düşürdüm mü? İnşallah düşürmemişimdir. Size şu aldığım pijamayı göstereyim. Böyle fitilli bir kumaş. Şöyle. Güzel, rahatsız etmiyor. Katlanıyor biraz böyle ama önemli değil zaten evde giymek için. Şurada böyle bir lastiği var. Kolları lastikli. Bir de ayaklarda şöyle lastik detayı var. Altı sanki biraz bol gibi hani üste göre ama ben zaten evde böyle rahat şeyler giymeyi seviyorum. Gayet güzel oldu. Beğendim. Bir de sabahla göstereceğim. Bence güzel. Nasıl, çok tatlı değil mi? <laughs> Tabii bir Oysho değil, o kadar yumuşak değil ama güzel. Kalpli kalpli. Çok pofidik değil. Sadece şurası biraz pofidik, bir de şapkası. Ama genel olarak aldıklarımı beğendim. <laughs> Evde giymek için iyi. Böyle de güzel oldular. Şimdi Cihan yemek yapıyor. Ben bir yanına gideyim. Yardım edeyim. Sofrayı kurayım. Yemek yiyelim. Sonra tırnaklarımı yapacağım. Ojemi değiştireceğim. Açar mıyım bilmiyorum. Bakarız. <laughs> Böyle oldu.
Senin hayallerin neymiş?
Ben bu arada geçen tırnak arabamı düzenledim. Bayağı indirdim her şeyi. Şöyle kategorize ettim. En alt havluları koydum. Bir üstte törpüler, mıknatıslı şeyler, işte ne bileyim asetonlar falan. Bir üstte şöyle tipsleri koydum. Yine burada da tipsler var. Arkada fırçalar.
Hayır.
Şurada bir tane jel var ama akıyor. Bitmek üzere zaten. Muhtemelen bunu atarım. Kıvamı değişmiş çünkü. Şurada şeyler var. Simler falan. En üstte de zaten şu cihazları koyuyorum ikisini. Ojeleri şöyle toparladım. Şunun içinde. Bir de makinenin parçalarını. Şeyleri de burada topladım. Bence güzel oldu. Temiz gözüküyor yani. Cihan şimdi de helvadan bir tane tatlı yaptı.
Ben yapmadım.
Ama porsiyonu biraz büyük, bitiremedim.
Helva zaten kendisi tatlı.
Evet ama işte küçük şey vardı. Onlara ne yapmadın? Küçük kaseler. Toprak. Yani normal bir insan yiyemez ama Cihan bitirdi. Anlamadım nasıl bitirdi. Ama güzel.
10 numara olmuş bayağı.
Normal helva, süt karıştırmış.
Sıcak helva ya, balıkçılar yapıyor ya.
Sıcak helva deniyormuş. Güzel olmuş. Ama işte çok tatlı ya. Böyle bir porsiyonu ben bitiremem tek başıma. Komşum da ben hastayım diye zencefil, bal, limon. Çok güzel gözüküyor ve tadı da güzel ha. Zencefilin verdiği bir acılık var ama olsun, bayağı sağlıklı. Bu arada biz Kuzey Güney'i bitirdik. Cihan Medcezir'i açtı. Şimdi de onu sardı, onu izliyor.
Bu çöp.
Kuzey Güney öyle değil mi? Onlar da sürekli belalı.
Bunu izlemeyeceğim. Bunu biraz sonra kapatacağım. Kuzey Güney bunun yanında milletvekili olur. Ne?
Virgin River'ı da bitirdik. Onu da izleyemiyoruz. Gerçi benim izleyeceğim bir sürü dizi var. Bari onlardan birini açalım da. Netflix'ten. Ha? Böyle ara ara öksürük krizine giriyorum. <laughs>